Öncelikle giden teknik ekibe teşekkür ederiz. Emekleri için Sedat Hocam, Akif Hocam, Can Hocama ve diğer ismini saymadığımız kişilere. <clears throat> Tabii ki futbolda bu tarz değişiklikler olabiliyor. Yani her zaman istediğimiz şeyler istediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Üzüldük ama şimdi bugünkü maçta sevindik. Maçta gördüğünüz üzere iyi başladık. Önde baskılarla başladık. Sıkıştırdık. %100'ümüzü verdik. İkinci devre tabii haliyle 2-0'ı bir koruma refleksi oldu bir 15-20 dakika. Yine ikinci devre kontradan, geçiş oyunlarından bir 3-4 pozisyon, çok net pozisyon bulduk. Tabii atamayınca biraz bir stres oldu. Sonuçta kazandık. İnşallah böyle bir seri yakalayıp devam edeceğiz. Bir de buradan hakemlere bir şey söylemek istiyorum. Maalesef Kahramanmaraş'ta hiçbir maçı kendi evimizde gibi oynamıyoruz. Yani deplasmanda oynasak bile belki ancak bu kadar aleyhimize kararlar verilebilir. Bunu da inşallah MHK'nın değerlendireceğini düşünüyorum. Hoca görüşmelerimiz oldu Orhan Bey. Birkaç görüşmemiz oldu. Bunların içerisinden biraz ön plana çıkan Erhan hocamız oldu. İnşallah bugün yarın açıklayacağız Erhan Koç hocamızı. Bilginiz olsun, kamuoyu bilgilenmiş olsun. Erhan Koç hocamızla inşallah yola devam edeceğiz. Kendisine de Allah yardımcı olsun diyoruz. Teşekkür ederim.